Koronavirüs vakalarının artmasıyla birlikte vatandaşlar da tedbirlerini sıklaştırdı. İzmir'de de koronavirüse yakalanmayan vatandaşlar kendi aldıkları önlemleri anlatarak günlük hayatlarındaki tedbirleri paylaştı. Vatandaşlardan Cem Özer, koronavirüse yakalanmamak için vitamin desteği aldığını söyledi.
Vitamin desteği alıyorum. Sarımsak tabii ki. En önemli şeylerden bir tanesi. Ve yemeklerde onu yemeye çalışıyorum.
Havva Yadigar ise koronavirüsten korunmak için çift maske kullandığını belirtti.
Maskemi çifter çifter takıyorum, siperliğimi takıyorum, elime eldiven takıyorum. Şimdi çıkardım bir şeye vurdum diye. Öyle. Yani çok dikkat ediyorum. Her vitaminli şeyleri almaya çalışıyorum.
Uykunun çok önemli olduğunu ve mevsiminde sebze ve meyve tükettiğini ifade eden Erdinç Eres de şunları söyledi.
Sağlıklı beslenmenin, uykunun çok yararlı olduğunu zaten bunu yaşayarak bu sekiz aylık dokuz aylık süreçte gördük. Evet, bu son özellikle bu çift maskeyi son günlerde, son bir ayda vakaların artması ve can kayıplarının artması nedeniyle ben de bir nebze olsun bir farklı yöntem uygulayarak çift maske takmaya, biraz daha tedbirli olmaya çalışıyorum.
Yıldız Kanberoğlu da koronavirüsten korunmak için bağışıklığını güçlendirdiğini ifade etti.
Fazla kelle paça e, içiyorum, onun faydası var dediler, gayet rahat. Ben e, doğal zeytin yiyorum, e, kekik, aynı zamanda zeytin yaprağını çay olarak günde beş kere içiyorum. Hakikaten çok rahatım yani o bakımdan.
Eczacı Fatih Çakmaklı da koronavirüs sürecinde vitaminlerin tüketimine dikkat edilmesi konusunda uyarıda bulundu.
Şöyle bir şey var, ee, biraz da böyle kulaktan doğma, işte bu ara mesela bitkisel yağlar çok sorulmaya başlıyor. Önlemlere e, ehemmiyet veriyoruz. Azami ölçüde önlemlere dikkat ediyoruz. Maske önemli, mesafe önemli, hijyen önemli. Ee, az önce bahsettiklerime önem veriyoruz. Onların dışında bir eksikliğimiz varsa eğer hekim önerisiyle, hekime ulaşamıyorsak eczacı önerisiyle gibi vücudumuza zarar vermeyecek şekilde e, çok fazla vücudumuza dıştan ürün sokup bu vücudun dengesini bozmayacak şekilde.